Berar, bugün İstanbul'un tam kalbindeyiz. Yani Sultanahmet Meydanı'ndayız. Ve oradaki o görkemli, sessiz tanağa, dikili taşa odaklanıyoruz.
Evet, her gün binlerce insanın önünden geçtiği ama hikayesi binlerce yıl öncesine Mısır'a dayanan bir yapı.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar, yani bu tarihi belgeler falan, bizi Mısır'dan Bizans'a, oradan da günümüze taşıyan müthiş bir yolculuğa çıkarıyor.
Hı hı.
Amacımız da bu taşın aslında sadece bir taş olmadığını, hani katman katman biriken anlamlarını biraz aralamak.
Kesinlikle. Nasıl Mısır'da bir tapınak süsüyken, e, bambaşka bir coğrafyada bir imparatorluk gösterisine dönüştüğünü görmek çok etkileyici.
Gerçekten öyle. O zaman hadi başlayalım bu yolculuğa. İlk durak Mısır, değil mi? Kaynaklar M Ö on beşinci yüzyıl diyor, Firavun üçüncü Tutmos dönemi.
Evet, evet. Aslında Karnak Tapınağı için yapılmış. Yani Mısır'ın en büyük, en önemli tapınak komplekslerinden biri için.
Peki ne anlatıyor üzerindeki o yazılar? Hieroglifler sanırım.
Doğru, hieroglifler. Bunlar aslında üçüncü Tutmos'un zaferlerini anlatıyor. Özellikle Mezopotamya seferlerini, Fırat Nehri'ne kadar uzanan başarılarını ve tabii tanrılara, özellikle güneş tanrısı Ra'ya olan bağlılığını, şükranlarını ifade ediyor. Yani ilk amacı tamamen Mısır'a özgü, dini bir adak, bir yandan da Firavun'un gücünün ilanı.
Anladım. Yani tamamen Mısır bağlamında bir anlamı var başta.
Kesinlikle. Güneşe adanmış, Nil'in bereketiyle bağlantılı, pembe granitten yapılmış, göğe yükselen bir sembol.
Peki sonra ne oluyor da bu devasa yapı binlerce kilometre yol kat edip Konstantinopolis'e, bugünkü İstanbul'a geliyor? Burada Roma İmparatoru birinci Theodosius devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. dördüncü yüzyılın sonlarına gelindiğinde Theodosius bu taşı Mısır'dan getirtiyor.
Neden peki? Yani amacı neydi koca taşı ta Mısır'dan getirtmekle?
Şey, bu aslında büyük bir politik mesaj. Konstantinopolis yani İstanbul, Roma İmparatorluğu'nun yeni başkenti. Yeni Roma olarak kurulmuştu. Theodosius da bu yeni başkentin gücünü, ihtişamını ve en önemlisi eski kadim medeniyetlerinin Mısır gibi mirasçısı olduğunu göstermek istiyordu.
Anladım, yani biz de en az eski Roma kadar güçlüyüz ve onların mirasına sahibiz mesajı.
Tam olarak bu. Ve taşı dikmek için seçtiği yer de çok manidar. Hipodrom.
Evet, Hipodrom o zamanlar şehrin kalbi gibi bir yer değil mi? Yarışlar, törenler.
Kesinlikle. İmparatorun halkla buluştuğu, gücünü sergilediği en merkezi, en önemli kamusal alan.
Anıtı buraya dikmek, bu mesajı herkesin gözüne sokmak demekti aslında.
Peki bu yolculuk nasıl gerçekleşti? Yani devasa bir taşın Mısır'dan gemilerle getirmek.
İnanılmaz zorlu bir süreç olmuş. Kaynaklar e, taşın Nil'den Akdeniz'e indirilmesi, özel yapım dev gemilerle taşınması ve İstanbul'da hipodroma dikilmesinin yaklaşık kırk yıl sürdüğünü söylüyor.
kırk yıl mı? İnanılmaz.
Evet, o dönemin teknolojisiyle düşününce gerçekten muazzam bir mühendislik ve lojistik operasyon. Bu bile başlı başına bir güç gösterisi aslında.
Ve sanırım bu zorlu yolculukta taş biraz zarar da görmüş. Bugün gördüğümüz hali orijinal boyutunda değil diye biliyorum.
Doğru, orijinali muhtemelen otuz metreye yakındı ama ya taşıma sırasında ya da burada dikilirken muhtemelen alt kısmı kırılmış veya hasar görmüş.
Yani şu an gördüğümüz o heybetli yapı bile aslında eksik hali.
Aynen öyle. Şu anki yüksekliği yaklaşık on dokuz nokta altı metre, yani üçte birlik bir kısmı kayıp gibi düşünebiliriz. Ama bu haliyle bile ne kadar etkileyici olduğunu görüyoruz tabii.
Evet, gerçekten öyle. Peki sadece taşın kendisi değil, altındaki o mermer kaide de çok ilginç. Kaynaklarda onun da ayrı bir hikayesi olduğu belirtiliyor. Theodosius dönemi işi sanırım o da.
Kesinlikle. İşte burası anlamın tamamen nasıl değiştiğinin, yeniden yorumlandığının en güzel örneği. Mısır'dan gelen binlerce yıllık anıtın hemen altına Roma İmparatoru kendi propagandasını yerleştiriyor.
Ne gibi detaylar var o kaidede?
O mermer kaidenin dört yüzünde kabartmalar var. Bir yüzde mesela İmparator Theodosius lojasında oturmuş, oğulları ile birlikte hipodromdaki at arabası yarışlarını izliyor, kazananları ödüllendiriyor. Diğer yüzlerde ise e, mesela imparatora bağlılıklarını sunan barbarlar resmedilmiş, askerlerin geçit töreni gibi sahneler var. Tam bir imparatorluk gösterisi.
Yani Mısır'ın dini anıtı Roma İmparatorunun gücünü ve zaferlerini anlatan bir platforma dönüşmüş.
Tam da bu. Üstüne üstlük Latince ve Yunanca kitabelerle de dikili taşın Mısır'dan nasıl getirildiği, Theodosius'un emriyle otuz günde veya bazı kaynaklara göre daha uzun sürede nasıl dikildiği anlatılıyor. Yani Mısır anıtı Roma bağlamında tamamen yeniden anlamlandırılmış.
Çok ilginç. Ve bu taş tüm bu değişimlerden sonra dediğin gibi yaklaşık bin altı yüz yıldır aynı yerde duruyor.
Evet, on altı asırdan fazla. Düşünsenize neler görmüştür.
Değil mi? İstanbul'un en merkezi, en hareketli meydanında. Bizans entrikaları, isyanlar, taç giyme törenleri.
Haçlıların şehri yağmalaması, sonra Osmanlı'nın fethi, Fatih'in şehre girişi.
Cumhuriyet dönemi kutlamaları, mitingler, günlük hayatın koşturmacası.
Aynen öyle. Konuşmuyor belki ama her şeye tanık olmuş. Yanı başına Sultanahmet Camii inşa edilmiş, Ayasofya'nın statüsü değişmiş. Şehir ne yaşadıysa o da oradaydı.
Bu sessiz tanıklık ona ayrı bir derinlik katıyor sanki.
Kesinlikle. Onu sadece tarihi bir eser olmaktan çıkarıp şehrin yaşayan hafızasının bir parçası haline getiriyor.
O dimdik duruşuyla sanki zamana meydan okuyor.
Tarihe tanıklık eden çok katmanlı bir anıttan bahsettik.
Evet, üzerindeki yazılar çözülmüş olsa da kendisi her bakışta farklı şeyler fısıldıyor gibi.
Bu sohbet gerçekten dikili taşa bakışımı değiştirdi.
Benim de her seferinde yeniden etkileniyorum. Bu bize sembollerin ve anlamların ne kadar değişken, ne kadar akışkan olduğunu gösteriyor. Kültürler ve zaman içinde nasıl yeniden yorumlandığını.
Kesinlikle. Peki, şimdi dinleyicilerimize bir soru soralım mı? Sizin çevrenizde belki her gün önünden geçtiğiniz ama hikayesini bilmediğiniz, dikili taş gibi sessizce duran ama kim bilir ne hikayeler biriktiren hangi yapılar var?
Oo, güzel soru. Belki eski bir çeşme, belki bir apartmanın duvarındaki eski bir kitabe.
Belki de evet, bir dahaki sefere etrafınıza bu gözle bakmaya ne dersiniz? Kim bilir hangi sessiz tanıklarla karşılaşırsınız?